Tarih on yedi Ağustos iki bin on yedi, Trabzon, Maçka. Cuma namazından çıkıp evinin etrafındaki teröristlerin tespit edilmesine yardım etmek isteyen çakır gözlü bir genç, evinin çevresindeki teröristlerin açtığı ateş sonrası şehit oldu. Eren Bülbül. Tarih on bir Mayıs iki bin yirmi dört, Balıkesir, Karesi. Ailesine yük olmamak ve kendi okul harçlığını çıkartmak için kuryelik yapan temiz yüzlü bir genç, sipariş teslim ettiği adresten dönerken kendisinden çakmak isteyen bir serseri tarafından bıçaklanarak katledildi. Ata Emre Akman. Tarih yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş, İstanbul, Kadıköy. Bit pazarında arkadaşıyla kaykay malzemeleri almaya çıkan on beş yaşında dünyalar tatlısı bir çocuk, iki serseriye pardon kardeşim dediği için bıçaklandı ve günlerce kaldığı yoğun bakımda hayatını kaybetti. Matiye Ahmet Minguzzi. Tarih iki Haziran iki bin yirmi beş, Bolu, İsmet Paşa Caddesi. on beş yaşında gencecik bir çocuk ve on üç yaşındaki S Ş arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. on beş yaşındaki genç kalbine aldığı darbe nedeniyle hayatını kaybetti. Alperen Ömer Toprak. Tarih otuz Temmuz iki bin yirmi beş, Mersin, Anamur. on iki yaşındaki küçücük bir çocuk yavaş çalıştığı gerekçesiyle şüpheli şekilde bıçaklanarak katledildi. Eyüpcan. Ve tarih on üç Ağustos iki bin yirmi beş, Ankara, Keçiören. Kız kardeşine laf atan serserilerden kardeşini korumaya çalışan gencecik bir evladımız yine aynı serseriler tarafından dükkanı basılarak satır ve bıçaklarla katledildi. Ahmet Çakır. Gencecik çocuklarımız, gencecik kardeşlerimiz ve daha sayamadığım niceleri. Hepsinin ölümünün bir ortak noktası var. Ders almayan bir millet, utanmayan bir kötülük. Hepsi hayatının baharında gencecik çocuklar. Bu videoyu sosyoloji, psikoloji ve halk bilimi okuyan üç arkadaşımdan yardım alarak yaptım. Bu video hukukla veya adaletle alakalı değildir. Toplumsal çürümeyle alakalıdır. Tarihi örnekler. Büyük ve kadim milletleri ancak iki sorun bitirir. Bunlar sosyal çürüme ve adaletsizlik. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Roma İmparatorluğu, Maya İmparatorluğu gibi döneminin süper gücü ve bölgesinde hakim olan medeniyetler sadece bu iki neden dolayısıyla yavaş yavaş yok olmuştu. Roma İmparatorluğu tarihin en büyük imparatorluklarından biriydi. Tarihteki ilk süper güçtü. Kolonize sistemleri, çağın ötesindeki teknolojileri bu devleti yıkılmaz yapıyordu. Milattan sonra ikinci yüzyılda Roma halkı refahın zirvesine ulaştı. Bu zirve yüzünden halkın elit ve alt sınıfı arasındaki fark oldukça açıldı. Zenginler korunaklı şehirlerinde huzur içinde hüküm sürerken halk ekmek ve sirk sloganlarıyla kandırılıyordu. Zamanla halkta aile kurumu zayıfladı. Doğum oranları düştü. Roma vatandaşları savaşçı ruhlarını ve vatanseverliklerini kaybetti.
Roma toplumu zengin aristokratlar ve sefalet içinde yaşayan geniş halk kitleleri olarak ikiye bölündü. Köle emeğine dayalı ekonomi sıradan vatandaşların işsiz kalmasına yol açtı. Roma Senatosu giderek işlevsizleşti. Yolsuzluk ve rüşvet arttı, askeri disiplin bozuldu, ordular artık Roma'ya değil generallerine sadık hale geldi. İlk dönemlerde Roma vatandaşı olmak büyük bir onur ve sorumluluktu. Ancak imparatorluğun büyümesiyle vatandaşlık değersizleşti. Bir kimlik olmaktan çıktı. En nihayetinde Orta Asya'dan gelen başka büyük bir medeniyet Roma'nın sınırına dayandı. Roma zaten içten içe çürümüştü. Gücünü, disiplinini, ortak inançlarını kaybetmişti. Yani sınıra dayanan bu kadim halk Roma'nın tabutuna son çiviyi çaktı. Az önce sizlere aktardığım Roma İmparatorluğu bundan hemen hemen bin beş yüz yıl önce yaşadı. Ama olaylar ne kadar tanıdık değil mi? Günümüz. Bu zamana kadar her gün en az yüzlerce cinayet haberi alan bir ülke ve farkında olunmayan büyük bir sorun. Terörizm her zaman sadece dağlarda veya mağaralarda değildir. Terörizm bazı zamanlar sokaklarda, hatta bazen bizim içimizde farklı makamlardadır. Sokaktaki çocuk çeteleri ailelerimizi, dağdaki terör çeteleri askerlerimizi, makamlardaki çeteler halkımızı bizden kopardıktan sonra geriye ne kalır? Videonun başında söylediğim gibi bu zamana kadar artık yer yerinden oynar dediğimiz bir sürü haber gördük. Milletçe sahip olduğumuz zayıf hafıza yüzünden hepsini unuttuk. Fakat ben ne Ahmet'i, ne Eren'i, ne Özgecan'ı, ne Atay'ı, ne de başka birini unutabildim. İçinde bulunduğumuz ülkede eğer çocuklar ölüyorsa büyük bir sorun var demektir. İçinde bulunduğumuz ülkede bundan seneler önce güvenle büyüdüğümüz sokaklardan artık her gün cinayet haberleri geliyorsa, artık güven içinde çocuklarımızı sokağa çıkaramıyorsak büyük bir sorun var demektir. Peki bu sorun ne? Nasıl ortaya çıktı ve nasıl çözülür? Sorunun ortaya çıkışı, kötülüğün doğuşu ve güçlenişi. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru köydeki iş imkanları tamamen tükenmiş, şehrin taşı toprağı altındır deyimi tüm köylülerin arasında yayılmaya başlamıştı. Böylelikle artık köyden şehre göç normalleşmişti. Köyden şehire gelen halk gördükleri her yere izinsiz evler dikerek gecekondu gettolarını oluşturdu. Gittikleri bölgelerde köylüler şehirli ve kültürlü halkın yapmak istemediği ağır işlere girerek ilk dönemler büyük bir açığı doldurmayı başardı. Fakat sonrasında çeteleşmeler baş gösterdi. Farklı düşünce yapısındaki bazı köylüler şehirli ve eğitim seviyesi üst düzey halkı düşman edindiler. Çünkü tüm yöneticiler, işverenler, patronlar, arsa sahipleri normal olarak şehirli halktan oluşuyordu. Bu yüzden şehirleşmek yerine şehri köylüleştirmek istediler. Köylünün fendi şehirlileri yenmeliydi. Bu uğurda her şey mübahtı. Böylelikle köyden kente göçen ve kaybedecek bir şey kalmayan bir kısım şehrin pis işlerine de el atmaya başladı. Böylelikle silah kaçakçılığı, uyuşturucu ticareti, fuhuş, mafyavari yapılanmalar sadece on senede bin dokuz yüz doksanlı yıllarda zirve noktaya ulaştı.
Türkiye bin dokuz yüz doksanlarda Afganistan kaynaklı eroin için hem transit hem de kısmen iç pazar konumundaydı. Belirli şehirlerde belirli yerleri kaplamış eğitimsiz insanların elinde olan yeraltı yönetimleri, özellikle İstanbul, Ankara, Adana, Mersin gibi şehirler uyuşturucu rotalarının merkezinde yer aldı. Ayrıca Sovyetlerin dağılması Balkanlar ve Kafkasya üzerinde ciddi silah akışına neden oldu. Bu dönemde çeteler P K K ile süren çatışmalarda silah talebini arttırdı. Büyük şehirlerde organize gruplar üzerinden kaçak silah ticareti yoğunlaştı. Yine özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından eski Sovyet ülkelerinden Rusya, Moldova, Ukrayna üzerinden insan ticareti ve fuhuş amacıyla göç arttı. İstanbul, Antalya, Ankara, İzmir gibi şehirler bu ağların merkezinden oldu. Savaştan ve fakirlikten kaçan kadınlar buradaki çetelerin hedefi oldu. Pis yollardan kazandıkları bu milyarlarca para, çetelerin silahları, kurşunları, arabaları ve çeteyi bir arada tutan en önemli şeye dönüştü. Bu paralar terör örgütlerine aktarıldı, bu paralar rüşvete dönüştü, bu paralar diğer küçük çetelere aktarıldı. Bu kurşunlar Eren'e sıkıldı, bu çetelerden alınan cesaret Ahmet'e, Atay'a vurulan bıçak oldu. İşte çeteler böylelikle güçlenmeye başladı. KötülüğünAnatomisi. Çeteler nasıl sokaklara indi? Kazanılan para çok fazla olmasına rağmen iki bin ve iki bin on yılları arasına gelindiğinde devletin başarılı operasyonları sonucu çeteler, terör örgütleri, mafyavari yapılanmalar kan kaybetmeye başlamıştı. Yapılanmaların öncelikle fuhuş, daha sonrasında uyuşturucu ve en nihayetinde silah kaçakçılığından kazandıkları para gitgide azalmaya başlamıştı. Başka bir çıkış yolu lazımdı. Böylelikle yavaş yavaş sokağa çekilmeye başladılar. Sokaklarda buldukları küçük çocukları zaman zaman yanına çağıran abi figürleri ortaya çıktı. Bu sözde abiler ortaokul ve liseye giden gençleri kendi taraflarına çekerek kitle edindiler. Ellerinde bulunan paralarla gençlik yapılanmaları oluşturdular. Böylelikle zaten sokaklara kadar inen uyuşturucu daha hızlı yayılmaya başladı. Sadece okula giden değil, okula gitmeyen on sekiz yaşından küçük sayısız genci de kendilerine bağımlı kıldılar. Bu gençler sözde abileri için cinayet işler, mekan kurşunlar, adam yaralar, uyuşturucu satar hale geldiler. Böylelikle bundan on sene önce parkta oynayan on üç on dört yaşındaki çocuklar artık terörün maşası haline gelmiş oldu. Harçlığını çıkarmak için çalışan Atay'ı öldüren, kaykay malzemesi arayan Ahmet'i öldüren, kız kardeşini tacizcilerden koruduğu için Hakan'ı öldüren zihniyet ya çevresinden ya bana bir şey olmaz düşüncesinden güç aldı. Peki bu sorun nasıl çözülür? Benim gözümde sokaklara inen terörizm, dağdaki terörizmden daha tehlikelidir. Dağdaki teröristlerin zarar verebilecekleri vatan bekçisi askerlerimizle sınırlıyken, sokaklardakiler ailelerimizle, çocuklarımızla, gözümüz gibi sakındığımız evlatlarımızla bizi sınarlar. Tarihte bu duruma gelip yıkılan onlarca devlet sayabilirim. Fakat Türkiye halkıyla ve devletiyle bir bütün olduktan sonra bu büyük sorunu sadece beş sene içerisinde kökten çözebilir. Birazdan anlatacağım çözümler tamamen benim fikirlerimdir. Eleştirebilir veya mantıklı olup olmadığını düşünebilirsiniz. Fakat temelde anlatmaya ve çözmeye çalıştığım soruna odaklanırsanız hepimizin ortak bir noktada buluşacağına eminim. Bu videoyu izlerken kendinize daima şu soruyu sorun. Bu anneler neden ağlıyor? Neden ağladılar?
bir. Eğitim zorundalığı. Öncelikle zorunlu eğitim lisenin son sınıfına kadar olmalı. Sıkıca denetlenmeli. Üst üste üç gün okula gelmeyen çocuğun ailesi aranmalı ve bahanesi öğrenilmeli. Okula gönderilmeyen çocuklar polis gözetiminde zorla aileden alınıp gerekirse okula götürülmeli. Böylelikle daha reşit olmayan çocuklar ellerinde silah ve bıçakla değil, çanta ve kalemle gezer. Ayrıca küçük yaşta evlendirilen kız çocuklarının da önüne geçilmiş olur. Böylelikle sokaktaki düzensiz ve birilerinin etkisi altına giren çocuk nüfusu hızla azalır. Dağa çıkan çocuk nüfusu biter. Aileler bilinçlenir. iki. Sanat alanındaki revizyonlar. Öncelikle Türkiye'de mafya yapımları on yıl süreyle tamamen yasaklanmalı. Hali hazırda sözde abilerinden etkilenen onlarca genç, dizilerdeki ve filmlerdeki cezaevi sahnelerine, havalı çatışma sahnelerine özenerek hayatlarını karartabilecek durumda. Eğitim alanındaki atılımlar tamamen işe yarayana kadar bu tarz yapımlar kesinlikle göz önünde olmamalı. Eğer yapılacaksa bile eski mafya dizilerinde olduğu gibi devletin büyüklüğü ve gücü her fırsatta gösterilmeli, mafyanın acizliği vurgulanmalı.
Bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Çoluğunuzun çocuğunuzun gözünün yaşına bakmam, hayatınızı karartırım. Ayağımın altında dolaşmayın, ezerim sizi.
üç. İç işleri anlamındaki yapılanmalar. Pis işlerini üstlenecek çocuklar bulamayan mafya çeteleri hızlıca kan kaybetmeye başlar. Halihazırda çekirdekten suç makinesi olarak yetiştirdiği bu çocuklar artık devlet güvencesinde olduğu için büyük bir kolunu kaybeden bu yapılanmalar kendileri adına iş yapan insanlar tutuklandıkça adamlarını bir bir kaybetmeye başlar. Eski sistemlerinde kaybettikleri adamların yerlerini sokaklardan devşirdikleri gençlerle dolduran çeteler bitme noktasına gelir. dört. Yasalar. Videonun başında anlattığım gibi bu video hukuki bir video değildir. Ben hukukçu değilim. Fakat bir vatandaş olarak merak ettiğim bir husus var. Her gün haberlerde gördüğümüz onlarca suç kaydı olan insanlar serbest kaldıkça bu tekerleğin kaldığı yerden devam edeceğinin ben bile farkındayım. Halkımız da farkında. Bu yüzden eğer yasalarda bir eksiklik varsa bu güncellenmeli. Organize suç örgütü kuranlara en ağır yasalar gelmeli. Sözde çocuk olduğu için bir insanı hayattan koparanlar beş on yıl yatıp çıkmamalı. Cezalar caydırıcı olmalı. Ahmet'i, Hakan'ı öldürenler, yarın bizi öldürecek olanlar gülerek pozlar verip TikTok gibi yerlerde gururlanarak bunları paylaşamamalı. Eğer bu anlattıklarım gerçekleştirilirse daha önce kartellerden geçilmeyen fakat şu an cinayet oranı sıfıra inen El Salvador'dan farkımız kalmaz. Büyük bir atılım yaşarız. Büyük devletimizin topraklarında çocuklar artık ölmez. Terör örgütlerine aktarılan paranın kolları kesileceği için terör bile bitme noktasına gelir. Az önce söylediğim gibi ben hukukçu değilim, siyasetçi değilim veya herhangi bir konumda yetkili biri değilim. Sadece doksan milyon insan gibi bu topraklar üzerinde yaşayan bir vatandaşım. Ben bu videoda yapabildiğim en iyi şeyi yaparak insanları bilinçlendirmeye çalıştım. Eminim bu videoyu izleyen daha büyük yerlerdeki daha büyük insanlar daha büyük şeyler yaparak vatandaşlarımızın refahını sağlamak için gerekli adımları atacaklardır. Unutmayın ki hak eden insanlara verilmeyen cezalar suçsuz ve masum insanları tutsak eder.